Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce tarayıcınızın arama motorunda MutinousTube yazaraktan kanalıma erişim sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımın ana sayfasında yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonu hizmetinize girmiştir. Katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanmak istiyorsanız size uygun olan kutucuğu seçerekten ve tabii ki YouTube'un güvenlik sisteminde dahil olan bu katıl butonu kart bilgilerinizi girdikten sonra adınızı, soyadınızı ve adresinizi girip katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz gibi şu devrelerde kullanmış olduğumuz, yani ekstra enerji düşürmek istemiş olduğumuz devrelerimizde kullandığımız bu D C voltaj düşürücüsünün çok ısınan bir parçasını nasıl soğutabileceğiniz hakkında ufak bir fikir vermeye çalışacağım. Belki ihtiyacınız olur, belki sizin de böyle bir devre kartınız var ve bu devre kartında aşırı ısınan, bu sadece bana özel mi yoksa bu kart üreticisi firmaya ait bütün kartlarda mı geçerli tam olarak bilmiyorum. Ama ben bu ürünü satın aldım. Henüz tam manasıyla ayrıntılı bir şekilde kullanmadım. Şuradaki modeli de sizlere göstereyim. Yani nasıl kullanmadım? Uzun süreli kullanmadım. Test açısından kullandım. Evet, çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ama şöyle bir sıkıntı söz konusu arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz girişteki transistör çok aşırı ısınıyor ve e, uzun süreli kullanımda bu transistörün kısa devre yapmasından e, şüpheleniyorum, korkuyorum desem yeridir. Yani e, transistörde hatta elimde bulunmayan bir model, ilk defa görmüş olduğum bir e, ürüne, bir modele benziyor. Şu şekilde zoom yapmaya çalışıyorum. Kamera ne kadar yakalayabiliyor arkadaşlar sizler için. Bu arada bir flash'ı açalım. Yeteri kadar ışık yok galiba. Çünkü tam zoom yapamadık. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi model e, W S L M otuz bir yedi L Z diye geçiyor. Baya karışık bir numara. Gerçekten bu modeli ilk defa görüyorum. Yani e, bu e, sayısal e, rakamları ilk defa görüyorum.
E, ve bu transistör yanlış mı takılmış, kendi ürünü değil mi, e, farklı bir yani transistör mü takılması gerekiyor tam bilmiyorum. Ben bu konuda çok fazla teknik bilgiye sahip değilim. Ama bu ürün dediğim gibi arkadaşlar enerji e, yani on iki voltu düşürmek istediğiniz zaman istediğiniz voltaja düşürebiliyorsunuz. Voltaj düşürücü bir kart ve aynı zamanda şuradaki L E D ekranı üzerinden de e, giriş voltajını, çıkış voltajını da şu tuşlar yardımıyla öğrenebiliyoruz. Ama şu transistörün aşırı ısınması e, ve arızalanmasını istemememden dolayı bir yöntem geliştirmek zorunda kaldım. Bu yöntemi de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle e, elinizde yani şöyle bir alüminyum e, parça yoksa soğutucu olarak kullanabileceğiniz veyahut da bu alüminyum parça varsa bile e, böyle bir transistörü soğutmaya çalışmak biraz zor olacağını az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü ilk başta bu parçayı etrafına sarmayı düşündüm. Ama dediğim gibi transistöre zarar vermek istemiyorum ve bunu şekillendirmek kalın olduğu için şekillendirmek biraz zor olacak. Ee, bunun yerine ne mi yaptım arkadaşlar? Şöyle bir konserve parçası elinizde varsa ve bu konserve parçaları genelde bir plastik kaplama olabiliyor, üstlerinden boya olabiliyor. Yapmanız gereken şöyle bir zımpara sistemiyle arkadaşlar zımparalayabilirsiniz ve sonrasında biraz e, korozyon yani şu kremi sürüp e, tabii ki e, lehimlemeniz, e, lehimlemeniz hem içten hem dıştan, yani şöyle örnek olarak böyle bir parça kestiniz. O parçanızın içeriden ve dışarıdan lehimlenmesi lazım. Çünkü lehimin aslında alüminyumdan çok fazla farkı yoktur. Ee, tabii alüminyum kadar olmasa da alüminyumdan çok farkı yoktur. İçinde kullanılan malzemelerden dolayı. Ve bunun e, bu teneke parçasını e, yani sade teneke olarak da sarabilirsiniz ama tenekenin arkadaşlar e, kuruma, yani daha doğrusu soğutma olasılığı az olabilir. Yeterli olmayabilir. Ama sizler e, şu teneke parçasının içine ve dışına e, lehim sürmeden önce öncelikle transistörünüzün şeklini alın arkadaşlar. Şu şekil gösterecek olursam, bu arada transistörün modelini göstereceğiz diye yerinden oynattırdık. Şu şekil arkadaşlar şeklini alın. Tabii ki tam e, ne fazla gevşek olacak ne fazla dar olacak. Şeklini alıp e, lehimlemenizi yaptıktan sonra e, normal iç ve dış aksamına lehiminizi ilk başta sarmadan önce içeriden lehimini sürünüz. E, sonrasında şeklini aldıktan sonra da arkadaşlar dışarıdan da lehimlemesini sürdükten sonra tabii ki şuradaki e, Çıkışlara dikkat edin. Temas olmaması gerekiyor. Lehimlemeyi dışarıda yapmanız gerekiyor. Şu an ben bu ürünün dışarıdaki kalan kısmını lehimlemeye çalışacağım. Bu lehimleme ne işe yarayacak arkadaşlar diye sorduk, soranlar vardır mutlaka aranızda. E, lehimleme arkadaşlar bunun alüminyum görevi görmesini sağlayacaktır. Şöyle görünebiliyor mu acaba? Parçamızın lehimleme işlemi. Hem tenekenin e, teneke daha yumuşak, daha e, yani e, hareket edebilme olasılığı olduğu için, e, kalın olmadığı için, ince olmasından dolayı hem şekil almasını sağlayacak bu lehimleme işlemi. Hem tenekenizi istediğiniz yerden kapatıp açabileceksiniz, yani e, uçlarını. Hem de arkadaşlar e, ısınma olayı, yani e, bu lehim tenekede oluşabilecek ısıyı emebileceğini e, düşünüyorum, e, tahmin ediyorum. Tabii ki niçin? Çünkü lehimde kullanılan malzeme alüminyum, gümüş, yani e, gümüş ne kadar var? E, tabii ki kaliteden kaliteye değişebiliyor. Farklı materyaller kullanıldığı için e, le, alüminyum olayı da bunda yüksek diye biliyorum. Ve bu alüminyum, e, yumuşak alüminyum olmasından dolayı tabii ki bu da ısıyı emecektir arkadaşlar. Yani bu transistörün sürekli aşırı derecede ısınmasını yüzde yüz önlemese de yüzde on, yüzde yirmi önleyeceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Belki sizin de böyle bir e, olaya ihtiyacınız var. Aslında belki e, bu parça zarar görmeyebilir de, yani çok aşırı ısınmaya dayanıklı bir parça da olabilir. Ama ben e, dediğim gibi e, işi riske atmak istemedim. Veyahut da e, bu ürünlere mahsus mu yoksa fabrika çıkış hatalı bir ürün mü tam olarak bilemiyorum. Görevini her ne kadar hakkıyla yerine getirse de aşırı ısınması, uzun süreli kullanımlarda ısınmanın önlenememesinden dolayı böyle bir yola başvurdum ve bu yöntemi de siz değerli dostlarımla paylaşma gereği hissettim dostlar. Sizler de dediğim gibi biraz e, teneke parçası, yani elinizde hazır soğutucu alüminyum parçalar varsa onlara göre tabii ki, çünkü her e, parçanın kendisine özel soğutucuları olur. Örnek olarak arkadaşlar şurada kullanılan soğutucu gibi altı e, iletken bantla e, buradaki güç e, entegresinin transistörün üzerine yapıştırılmış e, soğutucu olarak e, bunun için üretilmiş. Yani bunu alıp da şurada kullanamayız ama bunun içinde normalde bu transistörler aslında soğutucu kullanılmaz ama dediğim gibi ürün fabrika hatalı çıkışlı mı, başka sorun mu, çok aşırı ısınıyor ve bozulmaması için soğutucu yapma gereğinde bulundum. Sizler de benim yaptığım gibi bu tür ürün olabilir, farklı bir ürün olabilir arkadaşlar.
Bir teneke parçası üstünü birazcık lehim kaplatarak e, alüminyum kadar olmasa da alüminyum etkisini yaratacak, yani e, ürünün soğumasını sağlayacak e, bir soğutucu elde edebilirsiniz. Kolay ve pratik yoldan arkadaşlar sizinle e, bunu paylaşma gereği his gereğinde bulundum. Gereksiniminde bulundum. Şimdi parçamızı her ne kadar e, şu şekil arkadaşlar profesyonelce şu an için yapmamışsam da, çünkü e, daha da sabitleyeceğim ben onu arkadaşlar. Şu an sizlere göstermek açısından. Bu arada soğumuş mu diye bakıyorum. Çok sıcak. Elimizi sürmüyoruz. Hatta geniş tarafından değil de dar tarafını kullanacağız arkadaşlar. Şu şekil yerleştirip gördüğünüz gibi lehimlemeden sonra açısı biraz daraldı. Bunu tabii ki penseyle şekil verebilirsiniz arkadaşlar ama transistör üzerinden değil. Transistör e, üzerindeki cama benzer e, plastik aksam kırılırsa çöpe gider. Kırmamaya, bozmamaya özen gösterin. Dışarıdan yavaşça, yani e, ne geniş olacak ne dar olacak bir şekilde yerleştirip kullanabilirsiniz. Tabii teneke olduğu için kesici bir materyaldir arkadaşlar. Dikkat edin keserken, kullanırken gerçekten e, vücudunuza zarar vermeyin. Çünkü çok ince ve kesicidir. Bilginiz olsun. O yüzden dolayı ya bu teneke dedim arkadaşlar, konservelerde e, herhangi bir e, teneke kutusundan faydalanabilirsiniz. E, bu şekil soğutucumuzu elde ettik. Bu soğutucu yüzde yüz işe yaramasa da yüzde elli işe yarayacağını düşünüyorum. Şuradaki soğutucumuzun e, görevini görmeyese de yüzde elli bunun görevini görecek düşüncesindeyim. Sizinle paylaşma gereğinde bulundum. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın dostlar. Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.